Selam, selam. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın izniyle nefes alırken kutu çizmemin faydalı olduğunu hissettim. Elhamdülillah. Rabbil radyasyona yakalandığım için aldığım nefes sağ tarafında tam bir işlev oluşturmuyordu. Oluşturmuyordu. Allah'ın izniyle kutu işlemi çizdiğimde sanki o aldığım nefes bir yerde e, hapsedilecek, diğer yere kaçmayacak. Yani bir sızıntı falan olmayacak. Yani aldığım nefes istediğim yerde kalacak şeklinde böyle bir sınır çiziyorum Allah'ın izniyle. O düşünceyi oluşturuyorum Allah'ın izniyle. Bu kutu çizme işlemi Allah'ın izniyle düşüncemde biraz canlılık oluşturdu. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Hem yazma hevesimi de arttırdı. Nefeslerimi düşünüyorum. Çiğnerken bile kutu çizmeyi düşündüm. Ekber ifadesinde Allah'ın izniyle söylüyorum. E, satranç oynarken ekber diyorum. Yani ekberler kalemi tutma hevesimi arttırdı. Oradan da Sebe yedi ayetini okurken İsa muziktim. Her bir parçalanmayla parçalanacaksınız. Auramızın delindiğini düşünüyoruz ve delinmemesi için nefes almamalıyız. İşte aldığımız nefes e, istenilen yerde kalması için, başka yere taşınmaması için işte kutu çiziyorum Allah'ın izniyle. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Kutunun bayağı faydasını hissettim. İçerisine sudoku rakamları da yerleştiriyorum. Kur'an-ı Kerim ayetleri de yazıyorum. Harfleri yazıyorum. Allah'ın izniyle hem yazmaya hevesim artar hem de satranca, sudokuya, Kur'an yazmaya inşallah yoğunluğum artar. Sadakallahu. Selamun aleyküm.